Bundan tam 800 yıl önce elektriksiz, bilgisayarsız kendi kendine çalışan makineler icat eden bir adam vardı. Adı El-Cezeri'ydi ve o, Orta Çağ'ın en büyük mucitlerinden biriydi. 1136 yılında bugünkü Türkiye topraklarında doğdu. Artuklu Sarayı'nda çalıştı ve insanların hayatını kolaylaştırmak için mühendislik ve mekanik bilimini kullandı. O dönemde filozoflar ve hekimler ön plandaydı ama El-Cezeri gerçekten çalışan makineler yaptı. Bu yüzden birçok tarihçi ona robotik ve otomasyonun babası diyor. En ünlü icadı fil saatiydi. Bu sıradan bir saat değildi. Adını altındaki büyük fil figüründen aldı. Filler birçok kültürde bilgelik ve güç simgesiydi. Saatin içinde gizli bir su tankı vardı. Bu tank doldukça içindeki yüzer kap battı ve kuş döndü, yılan ileri hareket etti ve bir top düştü. Böylece zaman işaretlenmiş oldu. Bu saat Hint, Pers, Çin ve Yunan mekanik bilgilerini birleştiren harika bir icattı. El-Cezeri ayrıca otomatik su pompaları geliştirdi. Bu makineler dişliler, dönen tekerlekler ve krank milleri kullanarak su taşıyordu. Bugün bile motorlarda kullanılan bu mekanizmalar o dönemde büyük bir devrimdi. O robotik müzik grupları, otomatik el yıkama makineleri ve şifreli kilitler yaptı. Geleceğin mühendislerine ilham veren bir dahiydi. Bugün bir robot ya da otomatik makine gördüğünüzde unutmayın. El-Cezeri bunları yüzyıllar önce yapıyordu.